Sevdalısını geride bırakıp, anasının nasırlı ellerini öpüp, 100 yıl önce bizler için kavgaya tutuşanları, istikbalimiz için istiklal mücadelesi verenleri, savaştan barış çıkartanları, Cumhuriyetimize ön söz yazanları anmaya geldiniz. Beklendiğiniz topraklardasınız. Çanakkale'de değil, çelikten kaledesiniz. Siperlerde bize de yer açın diye haykıranlar, siper dedeciğim biz geldik diyenler, dünyadaki mahşerin 100 yıllık iftiharını yaşamaya hoş geldiniz. Biz Çanakkale'lilere onur verdiniz. Değerli konuklar, müsaadenizle şimdi sizlere seslenmeyeceğim. Sizlere siperleri, gemileri, tüfekleri anlatmayacağım. Çünkü bugün bütün kelimeler kifayetsiz, bütün cümleler yetersiz. 100. yıl nedeniyle bu defa aziz şehitlerimize hitap etmek istiyorum. Onların manevi ruhlarına hitap etmek istiyorum. Ey bu topraklar için toprağa düşenler! Bir hilal uğruna güneş gibi batanlar! Siz kara toprağın üstünde de altında da bir oldunuz. Bizse ayrıştık, bölündük, hatta birbirimizi öldürdük. Siz fakirlik içinde kazandınız. Bizse zenginleştikçe kaybettik. Siz düşmanınızı bile kucağınıza aldınız. Bizse dostumuzun dahi boğazına sarıldık. Dün bir avuç yer ne kadar çok kişinin olmuş. Bugün koskoca bir memleket ne kadar az kişinin kalmış. Siz şimdi ebedi istirahatgahınızda uyuyorsunuz. Bizse derin uykulardayız. Asıl uyuyan biziz. Ve Seyit Onbaşı'ya sesleniyorum. Sen sadece 215 kiloyu değil koca şehit. Sen vatanının yükünü sırtlayıp kaldıransın. Oysa biz senin gibi ağır yüklerin altına giremedik. Kolayı seçtik, sana layık olamadık. Sen düşmanın dümenini bombalarken biz düşmanın dümen suyuna girdik. Takımıyla Yahya Çavuş'a sesleniyorum. 63 kişilik birliğinde kenetlenip bir olan Yahya Çavuş. Sen 2000 kişiye karşı destanlar yazansın. Biz de senin gibi, takımın gibi zorluklara karşı olamadık. 12 Eylül'de bölündük. Sivas'ta yüreğimize ateşler düşürdük. Maraş'ta ve daha nicelerinde insanlığımızı öldürdük. Sevdiğini geride bırakan kahraman. Sen yarinin kokusunu barutun kokusuna terk edersin. Yar diye vatanını bilen, ölümü beklerken bile kadınına mektup yazıp ruhum diye hitap edersin.
Bizse kadınlarımızı hak ettiği yere getiremedik. Özge canları ve daha nice kadınlarımızı hayatta tutamadık. Sen kadınına mektubunun arasında çiçekler gönderirken biz gözlerinin altından morluğu, vücudundan karayı, yarayı eksik edemedik. Sizlerin vücudundaki kurşunlar onur madalyanız. Kadınlarımızın vücutlarındaki morluklarsa bizim utanç vesikamızdır. Biz erkek olduk ama adam olamadık. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk'e sesleniyorum. Sen mektubunda düşmanların evlatları için kahramanlar diyensin. Onların annelerine gözyaşlarınızı dindirin diye seslenensin. Ve sen onları da evlat bilip bu toprağa dost diye tanıtansın. Biz senin gibi hoşgörülü olamadık. Bu vatanda herkesi kucaklayamadık. Değil yabancı anaların gözyaşlarını dindirmek, kendi analarımızın bile gözyaşlarını durduramadık. Sözün özü 1915 Çanakkale ruhu sınavından çok da başarılı çıkamadık. Ama çok şey öğrendik. Ben de çok şey öğrendim. Büyük balığın küçük balığı her zaman yiyemeyeceğini Nusrat senden öğrendim. Merminin mertlikle, tüfeğin yürekle boy ölçüşemediğini siz atalarımızdan öğrendiniz. Çanakkale'de küllerinden yeniden doğmayı, prangaları kırıp yeniden ayağa kalkmayı öğrendim. Çanakkale ile ilgili birçok şeyi bildim, öğrendim, anladım. Ama bir tek şeyi anlayamadım. Ey büyük Atatürk, seni anlayamayanları anlayamadım. Ey anaların gonca gülleri, babaların koç yiğitleri, gene de üzülmeyiniz ve huzur içinde uyuyunuz. Sizlerin huzurunda diyorum ki, Anafartalardaki gibi Türkiye'ye hücum etseler, arı burnu gibi direniriz. Conkbayırı'ndaki gibi kalbimizden şarapnelle de vurulsak, namazgah tabyası gibi topla da dövülsek, Çimenlik Kalesi gibi dik, Kilitbahir Kalesi gibi sağlam dururuz. 57. Alay gibi gerektiğinde son neferimize, son nefesimize kadar mücadele ederiz. Yürüdüğü yolda iz bırakmayan o yoldan geçmiş sayılmaz. Ey şehitlerimiz, siz de Çanakkale'de iz bıraktınız. Haşa, ne Çanakkale'si? Tarihimizde de, yüreğimizde de, ruhumuzda da iz bıraktınız. Bizler ilhamımızı siz şehitlerimizden alıyoruz. Biz de sizin gibi özgürlüğümüze ve barışa bu kentte sahip çıkıyoruz.
100 yıl önce hiç düşünmeden canından vazgeçen sizler, bağımsızlığından, özgürlüğünüzden vazgeçmediniz. Çocuklarından, analarından kopan sizler, hürriyetinden koparılamadınız. Şimdi Mehmet Akif gibi hep beraber, hep bir ağızdan haykırarak diyeceğiz ki, ben ezelden beri bir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Aziz şehitlerimiz, size söz. Barış'ın kenti Çanakkale'de, ülkemizde ve dünyada barışı yücelteceğiz. Kardeş olacağız. Çünkü Çanakkale Savaşı kardeşlerle düşmanların savaşıdır. Çünkü kardeşliğe yapılan bir hücum tek kelimeyle ihanet katarına eklenmektir. Türk'le Kürt çatışırsa ne Türk kalır ne Kürt. Alevi ile Sünni ayrışırsa ne Alevi kalır ne Sünni. Oysa Türk ve Kürt, Alevi ile Sünni birleşirse ne zalim, zalim kalır ne de zulüm. Onun için barışın kenti Çanakkale'den, savaşın 100. yıl dönümünden haykırıyorum. Meriç kıyısındaki minicik bir kum tanesinden, Ağrı Dağı'nın yamacındaki yabani bir ota kadar her yere barış istiyorum. Sinop'ta şu anda sahile vuran bir dalganın köpüğünden, Hatay'ın Kızılçat koyunda açan çiçeğe kadar her şeyde barış istiyoruz. İstiyoruz ki etrafımızdaki çember daralmasın, barış ve özgürlük nefes alsın. Barış'ın kenti Çanakkale'nin belediye başkanı olarak inatla ama umutla barışın hakim olduğu bir dünya hayalini sürdüreceğim. Biliyorum ki şehitlerimizin mezarlarındaki her bir kitabeyi öpen Çanakkale rüzgarı, koparılmış güller gibi solan kahramanlardan her yere barış taşıyacak. Biliyorum ki 100 yıl önce kavuşma hayallerinin eriyip kül olduğu bu yerden barış adıyla bir kıvılcım yanıp çoban ateşiyle dağları dolaşacaktır. Bunun için biz de siz şehitlerimiz gibi ekmeğimizden tasarruf edeceğiz ama şerefimizden asla. Candan olacağız, yardan olacağız ama özgürlük ve barış kokan bir dünyadan asla. Biz de sizler gibi düşmanımızı kucağımızda taşıyacağız ama sırtımızda asla. Son nefesimizi tüketeceğiz ama onurlu mirasınızı asla. Bedenimizi çiğnetiriz ama özgürlük ve barış yeminimizi asla. Ey aziz şehitlerimiz! Siz toprağın altındakiler, biz üstündekilere ilham olsun. Bükülmez bileklerinize, korku bilmez yüreklerinize selam olsun. Özgürlük için toprağa düşüp toprak olan siz şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Çanakkale gibi tarihi sorumluluğu çok büyük bir kenti belediye başkanı olmanın onuru ve 1915'in omuzlarımızdaki derin sorumluluğuyla sizleri sevgi ve saygıyla selamlarken son sözüm şudur. Yaşasın kardeşliğimiz, yaşasın özgürlüğümüz ve yaşasın barış.